Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve hype puanı vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Fenerbahçe, Armand Lauriente ile temas kursa da yapılan toplantılar sonrası resmi teklif yapmama kararı aldı. Valencia, Al-Musrati'yi bedelsiz kiralamak için Beşiktaş'a resmi teklif yaptı. Beşiktaş, teklifi reddetti. Como'da yaşayan bir Como bin dokuz yüz yedi oyuncusu olmak, Sergio Roberto Como'nun tadını çıkarıyor. Roma menajeri Gasperini yeni bir forvet istedi. Roma şu anda Premier Lig kulüplerini inceliyor. Wolves'ten Fabio Silva ve Manchester City'den Echeverri listede yer alan isimler. Scroll Futbol kanalıma abone olmayı unutmayın. Kayserispor, daha önce Karagümrük forması giyen stoper Frederic Veseli ve yirmi beş yaşındaki Uruguaylı sağ bek Nicolas Lugano'yu kadrosuna katmak için görüşmeler yapıyor. Zenit'in yirmi bir yaşındaki stoperi Robert Renan Beşiktaş'a önerildi. Gençler Birliği, Ankaragücü'nden ayrılan Efkan Bekiroğlu ile prensipte anlaştı. Gençler Birliği kulüp binasında olan Efkan, başkent ekibiyle transferi için son görüşmeyi gerçekleştiriyor. Hansi Flick, Drone'un oyununa aşık oldu. Sezon içinde onunla ilgili farklı planları var. Esenler Erokspor ve Çaykur Rizespor, Mame Mor Faye'nin kiralık transferi için prensipte anlaştı. Karadeniz ekibinin Faye'nin sözleşmesini uzatıp kiralık göndermesi bekleniyor. Keny Arroyo, Palmeiras'a da önerildi. on dokuz yaşındaki oyuncunun geleceği açısından önümüzdeki günler belirleyici olacak. Brezilya ekibi Fortaleza, Keny Arroyo'yu bir sezon kiralamak için Beşiktaş ile görüşmelere başladı. Ekvadorlu futbolcu Fortaleza'ya gitmeyi kabul etti. Beşiktaşlı taraftarların tepkili yorumlarının ardından Jurasek'ten sonra Keny Arroyo da Instagram hesabını kapattı. Galatasaray'ın Nijeryalı yıldızı Victor Osimhen bu akşam saat yirmi bir otuzda İstanbul Atatürk Havalimanı Genel Havacılık Terminali'nde olacak. Beşiktaş yönetimi ile teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer, dün Keny Arroyo'nun durumu hakkında bir görüşme yaptı. Toplantının ardından kulüp, Arroyo'nun iki bin yirmi beş yirmi altı sezonunda da takımda kalmasına karar verildiğini açıkladı. Jose Mourinho beş futbolcuyu takımda istemiyor. Sofyan Amrabat, Lincoln Henrique, Miha Zajc, Emre Mor, Omar Fayed, Thomas Müller, M L S ekibi Vancouver Whitecaps ile iki yıllık sözleşme imzaladı. Alejandro Garnacho ile Napoli arasında Ocak ayından bu yana görüşme yapılmadı. Garnacho ise on gün içinde takımdan ayrılmak istiyor. Villarreal, Artem Dovbyk'i kadrosuna katmak istiyor. Roma, Ukraynalı oyuncu için yirmi milyon avro talep ediyor. Osimhen'in Instagram paylaşımı. otuz Temmuz Çarşamba, günün spor ekranı. Atletico Madrid, Samuel Lino'nun Flamengo'ya transfer olduğunu açıkladı. Scroll Futbol kanalıma abone olmayı unutmayın. Galatasaray, Benfica'nın istediği Nicolo Zaniolo için Kerem Aktürkoğlu takasını önerecek. Benfica Başkanı Rui Costa, Kerem Aktürkoğlu için Türkiye ve yurt dışından gelen tüm tekliflere hayır dedi. Bruma'nın sakatlığı sonrası Kerem'i satmak istemiyorlar. Şampiyonlar Ligi'ne kalamazlarsa durum tekrar değerlendirilebilir. Osimhen İstanbul'a gelip Almanya'ya gitmişti. Bugün ise sözleşme imzalamak üzere İstanbul'a geliyor. Galatasaray, yirmi dokuz yaşındaki sağ bek Paulo Henrique için Vasco da Gama'ya teklif yapmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe, iki bin sekiz doğumlu kanat oyuncusu Yunus Azrak için iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu lisans vizesini aldı ve T F F'ye bildirdi. Eyüpspor Başkanı Murat Özkaya, Arda Turan, dünyanın sayılı takımlarından birine gitti. Savaşın olduğu bir ülkede bile futbolcuların aldığı paralara bakarsak, biz bir yerde yanlış yapıyoruz. Benfica, Sporting ile oynanacak Süper Kupa maçına atanan hakem Fabio Verissimo ile ilgili paylaşım yaptı. Geçen sezon ligdeki yirmi dört hakem arasından dördüncü oldu. Geçen sezon Sporting'in altı maçını yönetti. Famalicão ve A V S maçlarında yaptığı hatalarla Sporting'e fayda sağladı. Benfica'nın sadece iki maçını yönetti ve her ikisini de kaybettik. Geçen sezonun ilk yarısında oynanan Sporting Benfica derbisinde Leandro Barreiro'ya yapılan bariz penaltıyı görmezden geldi. Neom S G, Jens Cajuste için Napoli'ye iki milyon euro kiralama bedeli ve yedi milyon euro satın alma opsiyonu teklif etti. Taraflar anlaşmaya yakın, kulüpler arasındaki fark çok az. Borussia Dortmund, Leandro Trossard'ın durumunu yakından takip ediyor. otuz yaşındaki hücum oyuncusuna Premier Lig'den de iki teklif var. Bu yaz Arsenal'den ayrılma ihtimali mümkün. Scroll Futbol kanalıma abone olmayı unutmayın. Hakan Safi, en iyisi kimse biz onu alırız. Fenerbahçe'de şimdi sırayla transferler açıklanacak. yirmi beş yaşındaki Joao Felix için şimdiye kadar iki yüz yirmi beş milyon euronun üzerinde bonservis verildi. Vinicius Junior, çok yakışıklıyım, çocukluktan beri, çevremde her zaman en çekici kişi benim. Kasımpaşa Aberdeen forması giyen yirmi beş yaşındaki Senegalli forvet Habib Gueye transferinde büyük aşama kaydetti. Kayserispor, Sparta Prag forması giyen yirmi dört yaşındaki Arnavut forvet oyuncusu Indrit Tuci ile kiralık olarak kadrosuna kattı. Inter, cazip bir teklif gelmesi halinde Benjamin Pavard'ın satışını düşünebilir. Hull City, Manchester City'den Joel Ndala'yı kiraladı. Yaş, on dokuz mevki sol kanat. İngiltere U on dokuzda oynuyor. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan, Kulüpler Birliği'nin yeni başkanı oldu. Beşiktaş taraftarları David Jurasek'e çiçek verdi. Trabzonspor'un kadrosuna katmaya yakın olduğu Benjamin Bouchouari transferine son anda bir Lig bir takımı dahil oldu. Tarihin en garip transfer dönemi, hiçbir transfer için ıslak imza olmadan kesin yorum yapmak doğru değil. Semih Kılıçsoy, Shakhtar Donetsk maçından sonra Cagliari ile sözleşme imzalamak üzere İtalya'ya gidecek. Cagliari Teknik Direktörü, Semih Kılıçsoy'u ilk on birde oynatmayı düşünüyor. Sunderland, Barış Alper Yılmaz'ı istiyor. Robin Van Persie, Fenerbahçe'ye geldikten altı ay sonra Barcelona benimle ilgilendi. Ama sonra bu işin olmayacağını öğrendim. Samsunspor, Ajax'ın forvet oyuncusu Chuba Akpom'la ilgileniyor. Beşiktaş, Bayer Leverkusen forması giyen iki bin sekiz doğumlu Batuhan Şahin'i kadrosuna kattı. Batuhan Şahin, Instagram profiline Beşiktaş'ı etiketledi. Beşiktaş'ın bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz yetmiş yılları arasında formasını terleten ve iki şampiyonluğunda pay sahibi efsane futbolcularından Süreyya Özkefe'nin vefat ettiğini derin bir üzüntüyle öğrenmiş bulunuyoruz. Süreyya Özkefe'ye Allah'tan rahmet, ailesine ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Scroll Futbol kanalıma abone olmayı unutmayın. Sharjah F C, Sivasspor'dan Rey Manaj ile iki yıllık sözleşme imzalandığını açıkladı. Sivasspor, bu transfer için iki milyon euro plus bonuslar alacak. Manaj'ın yıllık maaşı iki buçuk milyon euro olacak. Göztepe, Atletico Goianiense forması giyen Brezilyalı sağ bek Ruan Teixeira ile her konuda anlaşma sağladı. Bu transferle birlikte Göztepe'deki Brezilyalı oyuncu sayısı sekize yükseldi. Fenerbahçe, Baka Topola'nın yirmi iki yaşındaki kalecisi Veljko Ilic ile ilgileniyor. Sırp kulübü bir milyon euro bonservis ve sonraki satıştan pay istiyor.
Nottingham Forest, Fulham forması giyen Adama Traore'yi transfer etmek istiyor. Juventus, Inter ve Milan, Parma'nın on sekiz yaşındaki stoperi Giovanni Leoni ile ilgileniyor. Parma genç stoperi için kırk milyon euro isterken Leoni yedek olacağı bir takıma gitmek istemiyor. Emerson Royal, Beşiktaş ile görüşmelerim vardı. Hatta bilet bile aldım ama menajerim evimdeydi ve bana Flamengo'dan bahsetti. Projeyi bana sundular, çok hızlıydı, bir gecede. Flamengo'dan teklif aldığımda mesele para değil, projeydi. Hiç tereddüt etmeden kabul ettim. São Paulo, Elan Ricardo için görüşmelere başladı. Federico Chiesa, Fenerbahçe'nin teklifini reddetti. Cristiano Ronaldo'nun biyolojik yaşı yirmi sekizmiş, senin kaç? Pep Guardiola, şu anki halimle yetmiş beş, her yerim ağrıyor. Alisha Lehmann, Messi ve Ronaldo'dan daha iyiydim. Şimdi onlar yaşlandı ve ben daha iyiyim. Tottenham, Manchester United forması giyen Kobbie Mainoo ile ilgileniyor. James Trafford'un transferi sonrası Manchester City, Stefan Ortega'ya takımdan ayrılmak istemesi halinde kolaylık sağlayacaklarını bildirdi. Lukas Hradecky ile kişisel şartlarda anlaşmaya varan Monaco, Leverkusen'la yapılan görüşmelerde de son aşamaya geldi. Transferin yakın zamanda tamamlanması bekleniyor. Roma, Manchester City'den Claudio Echeverri'yi satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor. Scroll Futbol kanalıma abone olmayı unutmayın. Kocaeli Spor, Metehan Baltacı transferi için Galatasaray'ın kararını bekliyor. Selçuk İnan, bu transfer için ısrarcı. Okan Buruk, an itibarıyla olası ayrılığa sıcak bakmıyor. Galatasaray tamam derse Metehan, kiralık olarak Kocaelispor forması giyecek. Vancouver Whitecaps, Thomas Müller'le iki yıllık anlaşmaya vardı. Benfica, Franjo Ivanovic'in transferi için Union Saint-Gilloise ile yirmi üç artı beş milyon avro karşılığında anlaşmaya vardı. Real Madrid, Kylian Mbappe'nin on numaralı formayı giyeceğini açıkladı. Everton, Bayern Münih'ten Adam Aznou'yu kadrosuna kattığını açıkladı. Sunderland ve Wolverhampton, Leverkusen forması giyen Amin Adli ile ilgileniyor. Galatasaray, Barış Alper Yılmaz'ın sözleşmesinin iki bin yirmi sekize kadar uzatıldığını T F F'ye bildirdi. Beşiktaş, Juventus forması giyen Arthur Melo ile ilgileniyor. İspanya yedinci Lig ekibi C D Rayo Sanluqueño, kırk dört yaşındaki Daniel Guiza ile bir yıllık sözleşme imzaladı. Al Jazeera ve Braga, Simon Banza transferi için on euro karşılığında anlaşma sağladı.